Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün on yedi Şubat Pazartesi. Enflasyon verilerini karşıladığımız geçtiğimiz hafta A B D tüketici ve üretici fiyatları yapışkan kalmaya devam ederken Fed'in faiz indirimi beklentileri törpülemesine karşın riskli varlıklarda pozitif tablolar etkili oldu. A B D'de tüketici enflasyonu Ocak'ta yüzde sıfır nokta beş artarken üretici fiyatları aylık yüzde sıfır nokta dört artış gösterdi. Wall Street endekslerinde S and P beş yüz endeksi altı bin yüz seviyesine çıkarken tüm zamanların en yüksek seviyesinde haftalık kapanış gerçekleştirdi. Diğer yandan ticaret savaşları ve jeopolitik gelişmeler takip edilirken A B D'nin Ukrayna ve Rusya Özel Başkanlık Temsilcisi Keith Kellogg, savaşı iki ülke için bir barış planının birkaç gün veya birkaç hafta içinde gerçekleşeceğini belirtti. Asya tarafında ise Japonya yılın dördüncü çeyreğinde beklentilerin üzerinde yüzde sıfır nokta yedi oranında büyürken sanayi üretimi Aralık ayında yüzde sıfır nokta üç büyüme beklentilerine karşın yüzde sıfır nokta iki oranında daraldı. Asya borsalarına geldiğimizde ise karşılık bir seyir hakim olurken Hong Kong'da yüzde bire yakın kayıplar takip ediliyor. Yurt içinde ise Borsa İstanbul'da yüz haftayı negatif seyirle kapatırken on binin altındaki ikinci haftayı tamamladı. on haftadır bant içerisinde fiyatlanma devam ederken endekste yükseliş ivmesinin hız kazanması için on bin yüz elli direnci yakında takip edilecek. Yeni piyasaya başlarken haftanın ilk işlem gününde A B D piyasaları Washington doğum günü nedeniyle kapalı olacak. Yurt içinde ise bütçe dengesi rakamlarını yakından takip edilecek.